Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Evet, sizi tanıyalım, buyurun.
Ben Ali Can, yirmi yedi yaşındayım, Trabzonluyum.
Evet, bu kadar mı?
Bu kadar, yüz kiloyum.
Maşallah. Ee, iş başvurunuz hakkında sizlerle görüşmek istiyoruz, değerlendirmek istedik sizleri burada. Öncelikle hangi departmana geçmek istersiniz?
Ben sunuculuk ve spikerlik departmanına geçmek istiyorum. Buraya başvuru yaptım.
Spikerlik, doğru mu anladım?
Evet.
Peki daha önceden böyle bir deneyiminiz var mı?
Spikerlik olarak yok ama sunuculuk olarak daha önce deneyimim oldu. Yaylada, Çame'de.
Hangi kanallarda?
Yayladaki Çame'de anons verdim. Bizim komşunun nazarası kayboldu. Sisli havada gitti. Bulması için anons verdim. Nazara Çamen'in yanındadır.
Ali Can Bey, o anlamda sormamıştım ben. Televizyon ya da radyoda görev aldınız mı?
Radyo yayınlarında hiç daha önce görev almadım.
Trabzonlu olduğunuzu söylemiştiniz, doğru mu?
Tabi Trabzonluyum.
Ben de Trabzonluyum. Acaba rica etsem böyle karşılıklı bir sunuculuk yapmak ister misiniz? Böyle Trabzon'dan olur, mesela Trabzonspor'dan olur. Yapabilir misiniz?
Tabi güncel haberlerden bir örnek vereyim.
Tabii. Tabii.
Trabzonspor'un dün anlaşmaya varmış olduğu İngiltere'nin Şemşim Ligi'nde Southampton takımında oynayan iki metre bir santim boyunda olan Onucu'yu kadrosuna kattı. Bu akşam yirmi iki otuzda havalimanına inecek hanımı ve çocuğunla beraber taraftar onu karşılayacak.
Tamam Ali Can Bey. Biz sizlerle e, notumu aldım zaten. Bu değerlendirmeyi de ilerleyen zaman
Hatta son dakika gelen bilgisine göre Bebe'yle anlaşmaya varmış yok.
e, Pepe olacak yalnız o.
Bebe.
Pepe.
Arsenal'dan aldık onu. Afrika'nın en pahalı topçusu. seksen milyon avroluk topçusu.
Ali Can Bey, bir önceki anlatmış olduğunuz futbolcu da İngiltere Championship Ligi'nden Southampton takımından geldi.
Evet, Şemşim Ligi'nde Southampton takımından geldi.
Tamam Ali Can Bey, biz sizleri arayacağız.
Alacaksınız beni dayı.
Ali Can Bey, arayacağız sizleri, buyurun.
Hablodan anlayayım ki derdi. Suyu.
Alın Ali Can Bey, buyurun alın. Soda da alın.
Çok sağ olun ama arayacaksınız da.
Arayacağız. Görüşmek üzere.
Çok sağ olun, kolay gelsin.
Sağ olun.